Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla video çekiyoruz Nuls Brawl ama konuşmuyoruz. Onu duyamazsınız yani. Haydi şimdi karakter seçelim. Ne seçelim? Ne seçelim? Ne seçelim? Ne seçelim? Bir dakika dur. Ben de Spike seçeyim. Ne seçeyim? Spike'ın bunu seçeyim. Bekliyorsun arkadaş. Şimdi arkadaşımla girdik. Onu bekliyoruz. Ben uzun zamandır şu oynamadığım için çok iyi oynamıyorum. Tamam. Hadi arkadaşım. Bu arada arkadaşımın adı Mehmet Ağa, onu söyleyeyim. Onun da kanalı var. Onun linkini atmak için atabilirim eğer istek gelirse. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 30 aboneye geçelim istiyorum. Ve arkadaşım attı. Adı Mehmet Ağa, bir daha söyleyeyim. Anlamadıysanız. Benim aynı okuldadır. Öyle mi? Ne işi var onda? Eyvah. Gol yiyeceğiz sanırım. Olamaz. Gol yedik maalesef ki. Santio diye birisinden. Bekleyelim burada. Abi git ya. Beni gözüktürüyor. Böyle dal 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 dal. Olamaz. Olamaz. Lütfen Brock. Tut lütfen onu. Lütfen tut Brock. Gol yiyeceğiz sanırım. Şurayı şöyle. Olamaz ya. O nasıl geçti bana ya? O normalde geçmemesi lazım. Oyunda hile var. 2 dakika olmuş. Şimdi devam ediyoruz. Aha. Aha geliyorlar geliyorlar. Ya olamaz. Görünmez. Lan nasıl söylüyorum ama bu hile ya. Olamaz. Ay Enes diye biri attı golü. 80 kupa düştüm. Ben bir daha şey oynamayayım. Kralıyım ben. Yok. Ben kim? Bir dakika. Sen niye çıktın ki arkadaş? Ben en iyisi var ya, burada bir Sprout iyi gider. Sprout burada bir iyi gider ama. Düşünüyorum ki burada bir Sprout iyi gider.
Arkadaşım seni bekliyorum. Bu arada yüzü çok komik. Ne seçiyorsun? Leon. Kostümünü değiştir. Tamam. Arkadaşımla birlikte girdik. Bu arada tekrar söyleyeyim. Eğer abone ve like atarsanız çok memnun olurum. Spike ver nani. Allah Allah Allah. Bu neymiş lan? Bazmış. Ha inan. Uy çok güzel uçuyordu. Sonunda kurtulduk. Ya Edgar ve Buzz var. Çok iyiler onlar. Eyvah. Bunlar çok hızlı bir de ya. Kapatın. Kapatın, bir daha geçmeyin oraya. Olamaz. Kaybettik. Olamaz. Navi Mina diye bir sattı golü. Çok kötü oynuyorum Sprout'ta da. Ama nasıl geliyorsun sen? Bir benim pişmanım. Bırak lütfen. Aa. Onlar çok iyi oynuyor. Salla şuraya. Sıkıştır onu. Tamam, çok güzel. Aa, şurada biri var. Tutun tutun. Oha, bu kimmiş lan? Ha, El Primo'ymuş daha yeni. Ben Stu sanıyorum. Olamaz. Hadi lan. Ultisini mi kullandı yanlışlıkla? Sanırım ultisini kullandı. Ben buraya gol kaldırmak için sığdırmam. Tamam. Olamaz, olamaz. Kim bu, kim bu? Edgar almam iyi olur herhalde ya. Bu elden sonra Edgar alayım be. Ne işin var burada senin El Primo? Maalesef kaybettik. Orayı kestim çünkü. Çift hesaplaşma dedi. Çift hesaplaşma. Hangi karakter alayım? Nasıl seriyim? Bir dakika dur. Buna sordum. Edgar'a gider mi diye. Edgar'ı bir seçeceğim. Eğer iyi giderse. Bu ne? Bunu seç. Bu en iyisi. İyi, hangisi olsun? Bu olsun. Bunlar da bu olsun. Güzel savaş seçiyorum. Hadi ne? Nasıl harita? Bu uzak dövüşçülere uyuyor. Hangi karakteri memnun olarak görüyorsun kardeşim? Arkadaşım.
Hangi karakter? Leon mu alayım? Tamam. Leon alayım. Başla. Leon burada iyi gider. Hadi bakalım. Leon burada. Gider benim. Ama benim Leon'la hiç iyi oynamıyorum. Kesinlikle hiç iyi oynayamıyorum. Sen onu al. Ben şuradakilerini alıyorum. Orada bak beleş. Boş. Eyvah eyvah. Tik gel tik gel. Kaç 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 kaç. Selam. Gelmeyin lan. Size kullan. Aa nane yedim. Aa öleceğim öleceğim öleceğim. Kaç. Kaç. Ortaya bastılar. Neredesin arkadaşım? Senin ne işin var orada? Hı. Öl lan. Aa ölüyorum. Ben daha yeni fark ettim. Lan ölüyorum. Lan öldüm. Daha yeni fark ediyorum. <laughs> Çok az canım olduğumu. Lütfen dayan arkadaşım. Lütfen. Aa, 6 verdik lan biz. İlk defa. İki saattir ben hiçbir şey bakmıyorum. Sadece savaşçılara bakıyorum. Ha, şunu alırım ben. Bırak bana. Orada hiç kimse yok. Ha. Savaşsınlar, biz de onlara karşı öldürek. Mortis gel buraya Mortis. Sen gel buraya. Selam oğlum. Selam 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 aleyküm. Lütfen beni. Selamun aleyküm. Aa nasıl ölmedi? Yes be. Öldürdüm. Devam edelim. Devam ediyoruz. 8 dakika olmuş. Zıpla direkt abi. Neyi bekliyorsun abi? Direkt zıplayacaksın. Geldi mi? Direkt zıpla. Ortaya gelen birisi var mı? Gelirse boşa geliyor. Çünkü hepsini ben aldım. Oha nere? Nere? Öldürdüm seni. Şimdi. Aa öldüm. Nasıl öldüm ya? Sinsi sinsi geliyordum. Öldüm. <laughs> Evet öldüm.
Arkadaşım nereye gidiyorsun? Ortaya dalsana. Saklanmanın. Şimdi alalım. Öldüreceğim onu. Ya abi bu nasıl bir şey ya? Yeter ama. Lütfen ölme ölme. Hayır. Öldü arkadaşım. Ne olacak? Neyse arkadaşlar, burada bitirelim. Bir dahaki videoya görüşürüz. Hoşça kalın.